Ee, heyecanlı bir giriş yapamıyorum çünkü biliyorsunuz ki de Türkiye'de deprem oldu. Yani bununla alakalı bir şey için açtım bu videoyu yani. Konuşacağım, ne konuşacağımı bile bilmiyorum. <clears throat> Yani yani geçmiş olsun Türkiye diyorum. <clears throat> İnşallah herkes sağ, sağlığına geri kavuşur, hiç kimse ölmez. Ee, yani ben Allah'tan Türkiye'de değilim. Almanya'dayım. Almanya'da hiçbir sıkıntı yok. Yani keşke siz de bu, e, Almanya'da olsaydınız. Yani burada hiçbir sıkıntı olmuyor. Ee, yani ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Yani affedin yani şu an ne konuştuğumu bile bilmiyorum. Yani size ne diyebilirim ki? Yani yaralı birisi varsaydı Allah ona e, sağlık versin. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Şu an güldüğüme bakmayın. Şu an çok üzülüyorum. Yani ağlayabilirim birazdan. Baktım. Hatta biraz sonra edit yapacağım. Yani ben aslında e, şu an yirmi üç Ni- şu an galiba yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı galiba, bilmiyorum. E, ama yani ama e, Allah'tan hani ailenize, size bir sıkıntı olmadan yaşayın. Uzun ömürler versin size Allah. Bu kadar konuşabileceğim. Yoksa daha fazla konuşursam gerçekten ağlayacağım. Gözlerim sulanıyor. Hiç görmüyorsunuz ama birazdan sula, <laughs> sulanıyor. Yani güldüğüme hiç bakmayın. Gerçekten çok üzgünüm. Yani içimden şu an <coughs> yani bir şey konuşamadım. Üzgünüm. Türkiye'ye geçmiş olsun tekrardan. Türkiye'yi seviyorum. Vatanımız, vatanımız feda olsun. Hadi bakalım. Sizi seviyorum. Bay bay.